Excimer laser 18 yaşın üzerinde ve göz numaraları son 2 senede 0.50'den fazla artmamış olan kişilerde göz yapısı eğer kalınlık olarak ve şekil olarak lazere uygunsa uygulanabilir. 18 yaş diyoruz ama burada şöyle bir şey var. Eğer hasta 24-25 yaşında ama hala gözlük numaraları artıyorsa ve numara stabil olmamışsa, yani durmamışsa ilerleme, lazer uygulanmaz, durması beklenir. Lazerin kendisi göz numaralarındaki artışı durdurucu bir tedavi değildir. Durmuş gözde etkili bir tedavidir. O nedenle mutlaka son 2 yılda göz numaralarının 0.50'den fazla artmamış olması gerekir. Yani numaranın sabitlenmesi gerekir öncelikle. Bunun dışında gözünde keratokonus hastalığı olanlarda lazer kesinlikle kontrendikedir. Hastalığı ilerletir. Hatta gizli keratokonusu açığa çıkarabilir. O nedenle mutlaka öncesinde yapılan testlerde keratokonus var olup olmadığı tespit edilmelidir. Excimer lazer ayrıca romatizmal hastalıklarda uygulanmaz. Romatizmal hastalıklarda iyileşme problemleri olur. O nedenle excimer lazer risklidir. Hamilelik dönemi, emzirme dönemi bunlar yine excimer lazer açısından beklenmesi gereken dönemlerdir. Excimer lazer uygun gözlerde oldukça başarıyla uygulanmaktadır.